Selamlar, hoş geldiniz. İkinci dereceden denklemlerin sanırım 6. videosuyla birlikteyiz. Bu kayıtta geçen sefer anlattığımız şeyleri artık ciddi anlamda vereceğiz. Hani ben birazdan anlatacağız, birazdan anlatacağız diyordum ya. Birazdanı kalmadı, bitiriyoruz. Bundan sonraki kayıtta ise artık ikinci derece denklemlerle kısıtlı kalmayacağız. N'inci dereceden denklemlerde dahi yapabildiğimiz bazı işlemleri belki görebileceğiz, belki göremeyeceğiz. Polinom bilgimizi tekrar ediyor olacağız, üstüne inşa ediyor olacağız. Bu kayıt dediğim gibi eski yaptığımız o 5 kaydı tamamlayacak. Nitelikte diğer kayıt ise bayağı yeni bir şey öğretecek sizlere. O yüzden buraları güzel dinleyin. En son tam kareyi söylemişiz. Çözüm kümesi tek elemanlı ise, değil mi? Şuraları da işaretleyelim. Bu ifade bir tam karedir. Yeni PDF'de de açıklamalardan ulaşabileceksiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, şunu bırakmıştım. Buradan sonrasını bu kayda bırakalım demiştik. X kare artı bx eksi c denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı olup, eğer arkadaşlar sizin çözüm kümeniz tek elemanlıysa buradan çıkan yorum nedir? Buradan çıkan yorum şudur. Demek ki bunun çözüm kümesi eksi 2 ise ve bu bir ikinci dereceden denklemse o zaman bu kök iki katlı kök olmak zorundadır, değil mi? Bakın katsayısı da 1'miş hatta bunun. Polinom bilginizle hayal edin. Px diyelim. Tek bir kökü olacak ve katsayısı, baş katsayısı 1 olan bir polinom yazacaksınız. Tek kökümüz varsa ikinci dereceysek demek ki bu kök, yani bu x artı 2 şeklinde bir polinom olacaktır. İkinci derece olmak zorundadır, değil mi? Bir tık yaklaşsam siz görüyor musunuz? Tamam, daha güzel oldu. İkinci derece olmak zorundadır. Mesela bunu açarsanız ne göreceksiniz? X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı 4x artı 4. Hatta şuradan da diyebilirsiniz ki deseniz çok tatlı olur. Biz neyi biliyoruz? X1 artı x2'yi biliyoruz. Nerede gördük? İkinci dereceden denklemlerde, değil mi? Elde ettik. Bir daha da anlatacağız hatta. Ne bulmuştuk orada? Açıp bakarsanız hani uzun uzun böyle gösterirsek eksi b bölü a bulmuştuk. Buranın eksi b bölü a'sı eksi b bölü 1'dir. Ve bu çift kat kökse aslında bu x1 artı x1'den veya x2 artı x2'den başka bir şey değildir. Ya da bunun anlamı nedir? İşte eksi 2 artı eksi 2 yani eksi 4'ten başka bir şey değildir. Dolayısıyla b 4'tür. Bakın aynı şekilde iki yerden de göstermiş oluyoruz. Peki sondaki ifadeden neyi biliyordunuz? Yine polinom bilginiz aslında bu ifade buradaki sabit sayıydı, değil mi? C buradan ne gelmek zorundadır? Ya da yine gider çarpar bakarsınız. C de buradan mecburen eksi 4 gelmek zorundadır. Eksi eksi 4 artı 4 yapsın. Nihayetinde bu toplama bakıyor olsaydınız da bu toplamın 0 olduğunu görecektiniz. Bence önemli bir sorudur. Eğer şuradaki katsayınız, belki o zaman soru daha güzel olabilirdi. 2 olsaydı ne diyecektiniz? Bakın bu sefer px'iniz şöyle olmak zorundaydı. 2 tane x artı 2'nin karesi diyecektiniz. O zaman denklem neye çıkacaktı? 2x kare artı 8x artı 8 gibi bir şey olacaktı. Şimdi şöyle bir soru sorayım. Peki bu tipteki tüm sorularda b ile c'nin toplamı işte bx eksi c şeklindeyse bunlar toplamları 0 olmak zorunda mı? Değil. Burada ikiler çok böyle harmonik güzel denk geldiği için oluyor. Aksi takdirde olmayabilirdi. Mesela şöyle düşün. 2 tane x eksi 3'ün karesini düşünün.
Burada ne olacak? Açıp baksaydınız işte 2x kare, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, bir daha 2 katını aldık 12x, ikincinin karesi 9, 2 de çarptık 18. Gördüğünüz gibi eksi 12 ile 18 topladınız 6. Dolayısıyla hani öyle bir kafanıza bir genellemeye gitmeyin diye söylüyorum. Farklı da gelebilirdi. Bizimki biraz 2'ler 4'ler kareleri falan uyumlu geldiği için o şekilde denk gelmiş. Geldik aşağı. Çözüm kümesi 1 olan kaç tane ikinci dereceden denklem, ikinci dereden arkadaşlar. Ben bunu düzeltirim size yollamadan. İkinci dereceden denklem yazılabilir. Artık konuştuk. Eğer çözüm kümesi tekse ve bu bir ikinci derece denklem olacaksa yine biz bunu polinom gibi yazalım. Sonra eşittir 0 der, aradan çıkarız. Katsayısı hakkında bir şey söylememiş. İstediğimiz kadar yazarız. Buradan çıkan anlam bu. Ve bu tek elemandan oluşacak. İkinci dereceden bir şey olacaksa o zaman mecburen k çarpı x eksi 1'in karesi şeklinde demek zorundasınız. İşte şuradaki k'yı yukarıda da yaptığımız gibi keyfi değiştirdiğinizde k eleman r diyelim. Bu yine işte çözüm kümesi sadece birden oluşacak. Bize bütün polinomları verecektir. Polinom demiyor. Bize ikinci dereceden denklem diyor. O zaman k çarpı x eksi 1'in karesi eşittir 0 şeklinde yazdığımız her denklemde bu durumu sağlıyor olacaktır. Tamam. Bu katsayılarına dikkat edin diye özellikle üzerine duruyoruz. Yine devam ediyor. Bak bir daha katsayı vurgusu. Baş katsayısı 1 olan ve köklerinden biri eksi 1 olan polinomun genel ifadesini. Şimdi bu şu demek. Köklerinden biri. O zaman iki tane duruma ayrılalım. 1. Diğer kökü ne olabilir? Mesela bu işte x1 olsun. X1 eşittir eksi 1 olabilir. Diğer kökü. Şöyle yazalım isterseniz. X eşittir eksi 1 ve x eşittir x1 kökler. Bunlar kökler ya. O zaman eksi 1 yine eksi 1 eşit olabilir. Yani eksi 1 çift kat kökü olabilir. Değil mi? İkinci derece kökü olabilir. Ya da diğer durum nedir? Çünkü birbirlerinden farklı dememiş. Dikkat edin, eşit de olabilir. İkinci durum ne olacaktır? X1 eşit değildir. Eksi 1 olacaktır. O zaman bu ifadeleri nasıl yazarız? Bakın buradaki px şuna dönecektir. En genel haliyle. Yine bir baş katsayısı 1 dediği için o zaman direkt 1 koyalım. X artı 1 olacak. Bu bizim bir tane kökümüz. Mutlaka böyle koymak zorundayız. Diğeri ne olacaktır? X eksi x1 olacaktır. Şimdi arkadaşlar durum 1'e bakarsanız case 1. Yani C1 diyelim ister ya da şöyle durum 1 diyelim, açık açık yazalım. Durum 1. Eğer durum 1'e bakarsak ne görecektik? Madem bu aynı derece kökse, özür dilerim aynı kökse o zaman ikinci derece olmak zorundadır. Yani sizin polinomunuz ya da denkleminiz artık nasıl ifade ederseniz x artı 1'in karesi olabilirdi. Çünkü baş katsayısı 1'dir. Köklerinden birisi eksi 1'dir. Durum 2 ne olurdu? Durum 2'de de bu sefer farklı bir kök geleceği için siz buraya ne yazmak zorundaydınız? Şunu yazmak zorundaydınız. İşte durum 2 aslında burada ekranda. Px eşittir x artı 1 çarpı x eksi x1 olurdu. Eğer bu kök neyse ona göre de kendi ifademizi yazabiliyor olacaktık. Bunlara dikkat edin. Gördüğünüz gibi şimdi kökler toplamını buradan buluyorsunuz ya. Diğer sayfada biz kökler toplamını vereceğiz. Siz denklemi yazacaksınız. Tersine mühendislik yapacağız yani. Buradaki durum anlaşılmıştır sanırım. Polinomun genel ifadesi de böyle olacaktır.
Aynı şeylerin üzerinde çok duruyoruz. Özellikle duruyoruz. İyice sinsin arkadaşlar içinize. Çünkü bir noktada burada polinom tekrarı da yapıyoruz. Hani kayıt başından beri söylüyorum evet ama bir noktada polinom tekrarı da yapıyoruz. Şimdi ben kendimi nereye koyacağım? Bak bu büyük bir sorun. Sağ üstte mi koysam, sol üstte mi dursam? Baş katsayısı 1 olan ve köklerinden biri eksi 1. Evet, bunu yukarıda çözdük. Dosyada bir tık kayma olduğu için 3. dosyadan 4'e geçerken bir daha gelmiş. X kare eksi kx artı m 0 denklemin çözüm kümesi 1'e 4 olduğuna göre. Şimdi neyi biliyorsunuz artık? Bakın bunun yine baş katsayısı 1 olduğu için çözüm kümeniz 1'e 4 ise kökleri 1'e 4. O zaman biz bu denklemi nasıl yazdık? X eksi 1 çarpı x eksi 4 eşittir 0 diye yazdık. Neyi görüyorsunuz? X kare eksi x parantezinde ya da açıkça yazayım. Eksi 4x eksi x artı 4 eşittir 0. Bakın arkadaşlar burada şunu görmeniz lazım. X kare eksi x parantezinde hatta eksi 5x diyeyim direkt artı 4 diyeyim. Yakalamanız gereken şey şu. Köklerin çarpımı mutlaka burada. Köklerin toplamı bakın burada. Fakat işaret farkıyla. Baş katsayımız da 1. Dolayısıyla sizin elinize böyle bir denklem varsa buradan ya direkt kökler toplamından derdiniz. Bunları bir kere daha aşağıda konuşacağız. Ben önden önden iyice ısıtıyorum. Orada böyle vın diye gideceğiz çünkü. 5 derdiniz. Kökler çarpımından ne derdiniz? 4 derdiniz. Dolayısıyla burada k ne olmak zorundadır? K burada 5 olmak zorundadır. M burada ne olmak zorundadır? 4 olmak zorundadır. K artı M de buradan 9 gelecektir. Evet, bunlar ne ısınma soruları. Hemen ilerliyoruz. 2 ve eksi 5. Baş katsayısı 2 olacak polinomu yazınız. Güzel. Px polinomu ne olacaktır? O zaman baş katsayısı 2 olduğu için bir kökü 2 ise bu, bir kökü eksi 5 ise bu olacaktır. Bize neyi söylüyor bakın. Bize burada şunu söylüyor. Kökler toplamını ve kökler çarpımını bulunuz. Çok güzel. Eğer burayı açıkça yazsaydık ne görecektik? 2 tane x kare eksi değil herhalde artı 3x. Bir de ne görecektik? Eksi 10 görecektik değil mi? Biz bunu görüyoruz. Hatta iyice açık yazsaydık 2x küp artı 6x eksi 20 diyecektik. Şimdi size sorum şu. X1 artı x2 nedir? Kökler toplamı yukarıdan bakın yine eksi 3'tür değil mi? X1 çarpı x2 nedir? Buradan eksi 10'dur. Şimdi bunları denklemden de elde etmeye çalışalım. Denklemden şuradan görebilirsiniz demiştim. Evet, hala aynı şey diyorum. Fakat burada şuna dikkat edin. Bizim burada bir baş katsayımız 2 var. Dolayısıyla burada yaptığınız her işlemi aslında şuradaki 2 ile de bölmek zorundasınız. Yani buradaki çarpımdaki durum x1 çarpı x2 eksi 20 bölü 2'den başka bir şey değil. Ya da x1 artı x2 eksi 6 bölü 2'den başka bir şey değildir. Gördüğünüz gibi zaten bunlar da bize köklerin toplamı ve çarpımını verdi.
X kare eksi 3x artı c denkleminin bir kökü 1 artı kök 2 olduğuna göre o kadar iyi bir sorudur ki ve aşağıda bir teoreme de eşlik edecek bizde. Dilerseniz önce bir alttakini konuşalım, şunu konuşalım, sonrasında onu anlatayım. Daha anlamlı olsun sorumuzun çözümü. Arkadaşlar bu tipik bir sorudur. Tipik. Tipik ne demek? Hep karşınıza çıkacak. İkinci derece demesi gerekmiyor. Bu dördüncü dereceden denklem diye de karşınıza çıkabilir. Önemli bir şeydir. Şimdi bir kökü şuysa diğer kökü buysa yukarıda bas bas bağıra bağıra anlattık. Biraz da saçma gidecek dosyanın gidişatı. Çünkü kökler toplamını burada anlatıyorum ama aşağıda bir daha konuşacağız. O da oranın bir ironisi. Neyse, kökler toplamı buradan kaç geliyor? Burada görmeniz gereken şey şu. Köklerin toplamı bir rasyonel sayı geliyor değil mi? 6 bir rasyonel sayıdır. Bir tam sayıdır. Aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Şimdi eğer bu toplam 6 geliyorsa arkadaşlar az önceden bir neyi söylüyoruz? Kökleri x1 ve x2 olan bu polinom açıldığı zaman neyi görüyorsunuz? Şunu görmüyor musunuz? Dolayısıyla kökler toplamı buradaysa ve burada bir köklü ifade yoksa dolayısıyla bunlar birbirlerini söndürmüşler değil mi? Yani eğer sizin şuna çekmek istiyorum, bir kökünüzün bu olduğunu ve biz buranın bir tam sayı olduğunu dahi biliyor olsaydık şuranın, burada da bir x olacak tabii unutmuşum. O zaman yine derdiniz ki diğer kökü bunun neyi olmak zorundadır? 3 eksi kök 5'i size verseydim ve ben buradaki toplamın, buradaki katsayının bir tam sayı olduğunu söyleseydim siz yine gidip bunun 3 artı kök 5 olduğunu söylemek zorundaydınız. Aksi takdirde burada bir tam sayı yakalayamazdınız. Eğer anlaşılmadıysa ne demek istediğim, şöyle ilerleyelim. Köklerin toplamını 6 bulduk. Köklerin çarpımını kaç bulacağız? 3 eksi kök 5, 3 artı kök 5. 9 geldi. 9 eksi 5'ten 4 bulacağız sanırım değil mi? Şimdi eğer biz burada denklemi yazsaydık ikinci dereceden denklem yazınız diyor. Baş katsayısı 1 olsun. Bakın bu denklem şuna dönecekti. X kare eksi kökler toplamı nedir? Köklerin toplamı burada 6'dır bakın. Hop eksi 6x şöyle açıkça yazayım. Artı 4'ten başka bir şey değilmiş. Bir daha söylüyorum. Bakın buranın çarpımı, hatta şuradaki sayı bir tam sayı verilirse ve köklerinden eğer birisi buysa diğer kökü mecburen şuradaki bu irrasyonelliği öldürmek adına işaret olarak farkı olmak zorundadır. Yani işaret olarak zıttı olmak zorundadır. Özür dilerim, öyle söyleyeyim. Anlaştık mı? Ne yapmak istediğimizi anladık mı? Yukarı çıkalım. Şunu konuşalım. Bir kökü 1 artı kök 2 diyor. Bak burada sana kopyayı veriyor. Bu şu demek. X1 eğer 1 artı kök 2 ise diğer kökü ne olmak zorundadır? Hemen kopyanızı şuradan çekeceksiniz. Demek ki burada öyle bir şey var ve x2 gibi bir şey var ve bunların toplamı 3'e gidiyor. Çünkü ne dedik? X1 artı x2 bir daha söylüyorum. Eksi b bölü a olduğunu defalarca söyledik. Nihayetinde buradaki x2'niz ne olmak zorundadır? 1 ile öyle bir şey topla ki 3 gelsin. O zaman buraya 2 diyorum ve şuradakini de yok et. Demek ki bu da eksi kök 2 olmak zorundadır. Anlaştık mı? Şimdi c'yi diğer kökü varsa diyor. Evet diğer kökü vardır çünkü bu toplam eksi 3'e gitmek zorundadır. Buldum.
C'yi varsa bulun diyor. Evet vardır. C'yi nasıl bulacağız? Bakın burada C biraz kötü geliyor mesela. Nedir? X1 çarpı x2'dir aslında C, değil mi? C bölü 1'dir bu. Yani C ise C kaça eşit gelecek? 1 artı kök 2, 1, 2 eksi kök 2 diyeyim. Şöyle bırakıyorum. C böyle bir şey gelecektir. Kökler toplamı. Bakalım kökler toplamına ne görüyoruz kökler toplamından? Bak eksi 3'ü görüyorsunuz. Hatta özür dilerim, eksi eksi 3 bölü 1 dediğimiz için 3'ü görüyoruz. Köklerin toplamını buldum. Çarpımını da bulayım. X1 çarpı x2 ne gelecektir? Bu da şu sayı gelecek işte. C gelecek. Buna da direkt C diye bırakıyorum. C bölü 1. İşte katsayısı baş katsayısı 1 olduğu için C bölü 1'den C gelecektir. Burada yaptığımız iş çok önemlidir. Şimdi bunun teoremini veriyoruz. Ya bu örnek yazılmış ama buraya bence not yazsak daha düzgün olurdu. Neyse, ben de değiştirirken dosyayı olmadı buraları bir elden geçiririm. X değişkenine bağlı ve rasyonel katsayıda. Bakın rasyonel katsayıda diyorsa işte burada hemen kafanıza şimşek çakmalı. Tam sayılar kümesine eğer z dersek Q rasyonel sayılar kümesi z'i kapsar. Dolayısıyla aldığınız her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Şayet buradaki n yerine siz yine 3 bölü 5 uyduruyorum, 6 bölü 7 vesaire şeyler görseydiniz 6 bölü 7 artı kök b eğer bir köküyse diğer kökünde artık mutlaka eksi kök b gibi bir şey olmalı diyeceksiniz. Anlaştık mı? Peki bakalım. Eğer bunlar dediğim gibi rasyonel katsayıda köklerse şöyle yapalım. Burayı birazcık küçültüyorum. Kenarda dursun. Eğer bir kökünüz işte a artı b kök c gibi bir şeyse uyduruyorum. Orada a, b falan yok değil mi? Peki güzel. Diğer kökümüz ne olmak zorundadır? A eksi b kök c gibi bir şey olmak zorundadır ki bu sağlansın. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Aslında burada 3 değil 2 yapsaydık daha düzgün mü olurdu? Çünkü şurada kökler çarpımından kaç buluyoruz biz? Bir bakalım. Kökler çarpımımız 2 kaç geliyor burası ya? Şurada yapayım. 2 eksi kök 2 artı 2 kök 2 eksi 2 geliyor. Demek ki şunlar gidiyor. Evet, burada c'miz kök 2 kalıyor. Gördüğünüz gibi. Yani şu soruda c kök 2 kalıyor. Bunu buraya not edeyim. Eğer biz burada c'ye de rasyonel deseydik arkadaşlar. Evet bunu iyi ki fark ettim. İyi ki üzerinde durduk. Şimdi toparlıyorum, bir de anlatıyorum. Önemli bir yer var da. Ben çok kısa bir yerde birçok şeyi anlatmaya çalışmışım. Şunu bir işaretleyeyim. Bu önemliydi. Burayı artık anladınız burada ne konuştuğumuzu. Şimdi yukarıdaki soruda bakın. C üzerine hiçbir koşul yok. C bir reel sayıdır diyor mu? Demiyor. Değil mi? C bir reel sayı, pardon. C bir tam sayıdır diyor mu? Demiyor. Şimdi arkadaşlar örnekte, yani şu yıldızlanan örnekte ise x değişkenine bağlı ve rasyonel katsayıda, yani buradan m'niz, n'niz ve p'niz elemanıdır Q.
Dolayısıyla bizim yukarıdaki sorumuzda bulduğumuz c evet irrasyonel geldi. Fakat sorunuz bu şekildeyse, yani tüm katsayılar rasyonel olacaksa sizin şu şekilde bir irrasyonelliğe yeriniz yok. O yüzden yapacağınız işte bir daha söylüyorum. Eğer burası a artı b kök c gibi bir şeyse mutlaka burası da a eksi b kök c gibi bir şey olmak zorundadır. Niye? Çünkü bu durumda buraya x1 buraya x2 gibi hayal edin. X1 artı x2 ne gelecektir? 2a gelecektir değil mi topladığınızda? X1 çarpı x2 ne gelecektir? A'nın karesi eksi b kare c gelecektir. İşte siz bu vesileyle buradaki hem kökü hem de toplamda gelen ve çarpımda gelen irrasyonelliği öldürmüş oluyorsunuz. O yüzden bir daha söylüyorum. Eğer katsayıları m'si, n'si, p'si yani hepsi bir rasyonel katsayılı polinomsa ya da denklemse siz burada mutlaka bu şekilde kökler seçmek zorundasınız. Aksi takdirde yanlış sonuca ulaşırsınız. Yukarıda c ile ilgili bir şey söylemediği için biz burada c'yi kök 2 bulduk. Burada da toplam üzerinden gittik. Yani iki tane durumu da konuşmuş olduk. Hemen geldim bir örnek daha. X kare eksi m eksi 3x artı n denkleminin bir kökü 2. Şayet bir kökü 2 ise neyi biliyorsunuz? 2 denklemi sağlamak zorundadır. Bunu biliyorsunuz. Diğer denklemi geçmiş bir kökü 4'tür. Şimdi şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Buranın bir kökü 4, buranın bir kökü 2 ya. Ve bize ne demiş? Bu iki denklemin diğer kökleri birbirine eşit. Diğer kökleri. Diğer kökü. Türkçesi düzgün olsun. Diğer kökü. Şöyle yapayım. Diğer kökü. Çünkü diğer kökleri derse daha fazla kökü olmuş olduğu anlamını ben çıkarıyorum. Diğer kökü birbirine eşittir. Şimdi o zaman buradaki kök x1 olsun. Biz burada neyi biliyoruz? Eğer bir kökünüz 2 ise 2 artı x1 dediğimiz ifade neye eşit gelecektir? Buradaki m eksi 3'e eşit gelecektir. Aynı şekilde bir kökümüz x1 diğeri 4 ise 4 artı x1 dediğimiz şey neye eşit gelecektir? 2m artı 1'e. Bak burada hem n var hem k var. Bir sürü değişken var ve biz bunları hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Ve eğer burada 2'yi yerine koysaydınız iki değişkene bağlı bir denklem olacaktı. Aşağıda da aynı şey olacaktı. Çözemeyecektiniz. O yüzden biz direkt kökler toplamından ilerleyelim. X1'i burada kaç bulursunuz? X1 eşittir m eksi 5. Aynı şekilde buradan x1'i kaça eşit buluruz? 2m eksi 3. Yukarıdaki x1 aşağıdaki x1'den farklı değildir. Dolayısıyla x1 x1 ile eşit olduğundan kaynaklı m eksi 5 eşittir 2m eksi 3 ise m eşittir eksi 2 olarak bulduk. Bize m'i soruyor. Durmayalım. N diyelim eşittir soru işareti. K diyelim eşittir soru işareti. Bulabilir miyiz? Gayet tabi buluruz. Bir tık daha yaklaşıyorum. Şöyle yapsak iyi olur. Eğer burada m eksi 2 ise yukarıdaki denklemi yazıyorum. X kare eksi 2'yi koydum. Artı 5x artı n eşittir 0. Bunun kökleri neydi? Bir kökü 2, diğer kökü x1'di değil mi arkadaşlar? Biz burada x1 hakkında yorum yapabilir miyiz? Yaparız. Kökler toplamı eğer dikkat edin eksi 5, eksi b bölü a eksi 5 ise x1 buradan ne olmak zorundadır? Eksi 7 olmak zorundadır. Peki diğerine bakalım.
X kare eksi m yerine eksi 2 koyduğumda eksi 4 bir daha eksi 3 artı 3x geldi değil mi buradan? Artı k gibi bir şey geldi. Eşittir 0. Bir kökümüz 4'tü. Diğer kökümüz de olmalı. Bakın burada da sağlıyoruz. Bu da x1'de. Evet. 4 ile kaçı toplarsak eksi 3 vermek zorunda. 7'yi. Eksi 7. Demek ki diğer kökümüz de eksi 7 olmak zorundaymış. Şimdi neyi biliyoruz? N dediğimiz ifade x1 çarpı 2'dir. Dolayısıyla bu eksi 14'tür kökler çarpımından. K dediğimiz ifade nedir? X1 çarpı 4'tür. Bu da nedir? 4 kere eksi 7 eksi 28'dir. Buradan n artı k'yı da bulabilirdiniz. Evet, çakışık ve simetrik kökler, kök durumları. Burada durayım isterseniz. Kaydı sarkıtmayalım. Bunlar zaten genel olarak yukarıda ne halt ettiysek onların bir tekrarı niteliğinde oldu. Diğer kayıtta ben hemen durmadan hemen anlatacağım. Arka ardına gelir videolar. Çakışık simetrik kök durumları, bunları konuşuyor olacağız. Soğutmadan gelin. Hemen yükleyeceğim ikisini de.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.